Herkese merhabalar arkadaşlar. Cebirsel ifadeler ünitesiyle karşınızdayız. İlk cebirsel ifadeler ünitesine başlamadan önce bunlarla ilgili alt kavramlar nelermiş? Bunları hep birlikte inceleyelim. <clears throat> En az bir değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler denir. Evet, bir cebirsel ifadede artı veya eksi işaretleriyle ayrılan kısımlara terimler denir. Her bir terimin sayısal çarpanlarına katsayı ve hiçbir değişkene bağlı olmayan terimi ise sabit terim denir. Şimdi bunlar böyle burada tanımı okuduğumuzda çok havada kalıyor. Aşağıda işlemler şeklinde bakalım. Cebirsel ifademiz altı x kare eksi üç x artı y eksi z eksi beş. En az bir değişken var mı? Yani x kare bir değişken, hangi değeri verirsek ona göre değişir arkadaşlar. Y bir değişken, hangi değeri verirsek ona göre ne yapar? Değişir. Z bir değişken, verdiğimiz değişkene göre ne yapar? Değişir. Evet. Peki burada değişkenlere bakalım. X kare, yine burada x ifadesi, yine burada y ifadesi, yine burada z ifadesi değişkenleri gösterir. X kare, buradaki x e, ve z ifadesi bize değişkenleri gösterir. Her verdiğimiz işleme göre değişkenlerdir arkadaşlar bunlar. Bu arada evet, her biri bir değişkendir. Şimdi terimlere bakalım. Terimlere. Terimler ise cebirsel ifadede artı veya eksi işaretleriyle ayrılan kısımlara terim denir. Mesela burada altı x kare bir terimdir. Bakın eksi ile ayrıldığında burası üç x bir terimdir. Artı ile ayrılmış y bir terimdir. Eksi ile ayrılmış z bir terimdir. Ve eksi beş bir terimdir. Katsayılar ise arkadaşlar değişkenlerin başındaki ifadeler. Bakın x karede altı bir katsayıdır. X'in katsayısı eksi üçtür. Y'nin katsayısı yanındaki birdir, görünmez birdir. Z'nin katsayısı yanındaki eksi birdir. Ve burada aslında beş çarpı x üzeri sıfır olduğu için arkadaşlar x üzeri sıfır birdir biliyorsunuz. X üzeri sıfırın katsayı da, katsayısı da eksi beştir. Sabit terim ise görüyorsunuz, sabit terim burada hiçbir zaman değişmeyen terimimiz olan eksi beş ifadesidir.
Evet, değişkenleri ve aynı değişkenlerin kuvvetleri eşit olan terimlere benzer terim denir. Yani bizim değişkenlerimiz aynı olacak ve kuvvetleri de aynı olacak. Şimdi bakalım. Benzer terimlerin katsayıları toplanıp değişkene katsayı olarak yazılır. Sabit terimler toplanır. Cebirsel ifadeye sabit terim olarak yazılır demiş. Şimdi şurada şu toplama işlemi yapalım. Elmalarla elmalar toplanır. Bakıyorum. X'in katsayısı şey x üzeri bir. Burası da x üzeri bir. O zaman kuvvetleri eşit. Demek ki bunlar aynı benzer terimler. üç x dört x daha üç x x daha dört x yapar arkadaşlar. Burası yine x de sabit terimdir. Bunları toplarız. iki eksi bir daha artı birdir. İfademiz dört x artı birdir arkadaşlar. Cebirsel ifadelerde çıkarma işlemi nasıl olur? Buna bakalım. Yine bakın normal iki x eksi iki yazıyorum. Eksiyi parantez içine dağıtıyorum. Eksi çarpı eksi artı artı üç x yapar bu, burası. Evet. Ve eksiyi buraya artıya dağıtırsak eksi dört yapar. iki x üç x daha kaç yapar? beş x yapar. Eksi iki eksi dört daha eksi altı yapar arkadaşlar. Yani burası ne yaptı? beş x eksi altı ifadesi yaptı. Evet, toplama çıkarmadan sonra çarpmaya bakalım. Burada mesela üç çarpı üç desek x yerine tabanlar aynıysa üstler toplanır. üç üzeri iki olur. Burada da tabanlar aynı olduğu için üstlerin toplaması lazım. X üzeri iki olur arkadaşlar. Şimdi burada a çarpı a. Tabanlar aynı, üstler toplanır. Eksi a kare bir artı bir. Burada da tabanlar aynı, üstler toplanır. C kare. Evet, şimdi buraya bakalım. üç tane aynı benzer terim var. Yani üç tane elma var. altı, on iki, on sekiz y yapar arkadaşlar burası. Burası ise burasını nasıl farklı biçimde yazabiliriz? dört k bölü iki eksi altı p bölü iki diye yazabiliriz, evet. dört k bölü iki iki k yapar. Eksi altı p bölü iki üç p yapar sevgili gençler. Evet. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemini modelleyelim. Bakın bu karenin alanı x kareymiş. O zaman ben buraya x kare yazıyorum. X kare, x kare, evet x kare, x kare, x kare. Buranın alanı x'miş. X, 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 x. Yine buranın alanı x. Bakın bu küçük karenin alanı birmiş. bir, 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 bir. Hepsini yazdım mı? Tabii ki yazdım. Kaç x kare oldu toplamda? altı x kare oldu. Kaç tane x oldu arkadaşlar? üç x. dört, dört daha sekiz. Toplamda on bir x oldu ve artı dört oldu. Gerçekten öyle mi bakalım? Evet.
Çarpma işlemini yapalım arkadaşlar. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci çarptık. altı x kare artı sekiz x. Evet. İkinci ile birinci ve ikinci ile ikinciyi çarpacağım. Artı üç x artı dört. altı x kare artı on bir x ve artı dört ifadesine ne yapmış oldum? Ulaşmış oldum sevgili gençler. Evet. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi diyor. Cebirsel ifadeler çarpılırken çarpanlar birindeki her bir terim ile çarpan her bir terim ayrı ayrı çarpılır arkadaşlar. Elde edilen sonuçlarda benzer terimler bir araya yazılırken sabit terimler de toplanır. Şimdi birinci ile birinci, birinci ile ikinci çarpıyorum. Eksi iki x, üç x, üç x çarpı eksi iki x, eksi altı x kare yaptı. Eksi iki x çarpı eksi iki artı dört x yaptı. Artı bir çarpı üç x artı üç x yaptı. Artı bir çarpı eksi iki eksi iki yaptı. Evet, eksi altı x kare eksi altı x kare artı yedi x eksi iki sonucunu ne yaptık? Bulduk arkadaşlar. Şimdi burada yine birinci ile birinci, birinci ile ikinci diyorum. yedi y çarpı eksi beş eksi otuz beş y yapar mı? Tabii ki yapar. yedi y çarpı artı y yedi y kare yaptı. Eksi beş çarpı eksi beş artı yirmi beş eksi beş çarpı y eksi beş y yaptı. Evet. Burası yedi y kare eksi otuz beş y eksi beş y daha e, eksi kırk y artı yirmi beş sonucunu ne yapıyoruz? Buluyoruz sevgili gençler. Evet. Yine bir e, okuduğunu anlama, yorumlama, sonuç çıkarma. Yani çok yönlü bir soruyla karşınızdayız. Ne diyor? Kenar uzunluğu x birim olan. Evet, tamamı x birimmiş. X, x. Kare şeklindeki kağıt, şekil birdeki kağıdın sol kenarına bir birim uzaklık doğru boyunca katlanıp şekildeki oluşturuyor. Daha sonra kağıdın üst kenarına üç birim uzaklıkta kağıdın üst kenarına üç birim uzaklıktaki doğru boyunca tekrar katlanarak şekil üç oluşturuluyor. Son olarak şekil üçteki kağıtların üst üste gelmediği ma- kısım maviye boyanıyor. Mavi bölgenin alanı nedir demiş arkadaşlar. Şimdi burada bir birim bakın buradan katlıyorum. E bir birim de buraya kapatıyor. Buradan ne kadar azalıyor? iki birim. Yani burası iki birim azaldı. O zaman şurasına ne kaldı? X eksi iki. O zaman burası da x eksi iki. Yani şurası x eksi iki ise burası x eksi iki arkadaşlar. Burası x eksi iki ise burası da x eksi iki diyorum. Peki buradan bakın burası üç birim. Bir üç de buraya katlıyorum. altı birim eksiltiyorum. Yani şurası kaç oldu? E, altı birim. Buraya tamamı x ise şuraya kaç kaldı? X, alt, x eksi altı birim kaldı sevgili gençler. Evet, x eksi altı birim kaldı diyorum. Şimdi x eksi altı birim kaldıysa Burası da ne olacak? X eksi altı olacak. O zaman kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bana neyi veriyordu? Alanı veriyordu. X eksi iki çarpı x eksi altı diyorum. Birinci ile birincinin çarpımı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı eksi altı x. Birinci, ikinci ile birincinin çarpımı eksi iki x artı on iki diyoruz sonuca. Burası ne oldu? X kare. Evet. X kare eksi sekiz x artı on iki ifadem bulundu. X kare eksi sekiz x artı on iki sonucuna geldik. Evet sevgili gençler, e, çarp, e, cebirsel ifadelerin ilk kısmı burada sona erdi. Kanalımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.